Ailelerimiz arasında çok büyük farklar var ve bu farklılıklarımız onları asla etkilememeli. Evlenmelerinin bizim birbirimizi sevmemizle hiçbir alakası olmamalı.
Hı hı.
Sen beni dinliyor musun?
Hmm.
Mihir senin kardeşin gibidir. Mihika da benim kız kardeşim gibi. Aslında kuzenim. Aşklarına değer verdiğimizi göstermemiz biz büyüklerin görevidir. Sence de öyle değil mi?
Haklısın. Mihir benim kardeşim gibi. Mutluluklarına sahip çıkmak bizim görevimiz. Bu yüzden umarım kardeşinle evlenme gibi bir intihara kalkışmayız.
Sizin için özel bir araç hazırlayayım isterseniz ha?
Gecenin bir yarısı tek başına nereye gidiyorsun sen?
Nereye gidiyorsun?
Gel bakalım.
Gel buraya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.